Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında harika bir kasap köftesi tarifiyle geldim. Şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Benim karıştırma kabımda iki kilo kıyma var. Yarısı dana kıyması, yarısı kuzu kıyması. Muhakkak bu kasap köftesini seviyorsanız dana kuzu kıymasını karıştırmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Eğer sevmiyorsanız dana kıymasından da yapabilirsiniz. Kıymanızın birazcık yağlı olması gerekiyor. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Kimyonumu ekledim, tuzumu ekledim, karabiberimi ekledim. Karbonatımızı ekliyoruz. Kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Kuru soğanımı rendeledim. Suyunu iyice sıktım ve sadece posasını ekliyoruz. Ve galeta unumuzu ekleyerek güzelce yoğuruyoruz. Burada benim miktarı fazla olduğu için ölçüleri vermiyorum. Aşağıya açıklama kısmına yarım kilo kıymaya ne kadar baharat atılacak onları hepsini yazacağım. Birebir uyduğunuzda gerçekten çok lezzetli köfteler elde edeceksiniz. Bu köftenin güzel olmasındaki sırrı güzel çok yoğrulması ve dinlendirilmesinde yatıyor. Yoğurup özleşmesi, baharatın iyice birbirine geçmesi gerekiyor. Suyumuzu ekleyerek yoğurmamıza devam ediyoruz. Köftemi ben on beş yirmi dakika bu şekilde yoğurdum, topladım. Şimdi bir gece dinlendiriyoruz. Daha sonra şeklimizi veriyoruz. Şekil verirken de elime birazcık sıvı yağ sürüyorum. Daha güzel toparlanıyor köfteler. İstediğimiz şekli verebiliriz.
Bu şekilde ben köftelerimi tamamladım. Birazcık büyük yaparak hamburger köftesi yaptım. Daha sonra da böyle küçük normal kasap köftesi şeklinde yaptım. Çok lezzetli oluyor. Hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.